Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Termihim bihicaratin min siccil. Fec'alehum ka'asfin me'kul. Sadakallahul azim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Elem yec'al keydehum fi tadlil. Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Onların üzerine sürü sürü kuşlar gönderdi. Termihim bihicaretin min siccil. O kuşlar onların üzerine balçık çamurdan pişirilmiş sert taşları atıyorlardı. Fec'alehum ke'asfin me'kul. Ve nihayet onları yenilmiş, çiğnenmiş, kırılıp geçirilmiş bir ekin gibi yaptı. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Kıymetli kardeşlerim, bugün Yüce Rabbimizin Fil suresi olarak bizlere gönderdiği, Mekke'de inen ve beş ayetten oluşan bu mübarek sureyi, bu mübarek suredeki Rabbimizin bize gönderdiği mesajı okumaya çalışacağız, anlamaya çalışacağız. Rabbim mesajlarını iyi okuyan ve iyi anlayan kullarından olmamızı nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bu kısa ama muhtevası, mesajları çok geniş ve derin olan Fil Sure-i Celilesinde bize Yüce Rabbimiz çok önemli mesajlar veriyor. Bu surede Kabe'nin, hak dinin kutsallarının düşmanı Ebrehe ve onun ordusunun ibretlik bir şekilde helak edilişi, yok edilişi anlatılıyor ve bunun üzerinden o dönemin Kur'an'ın muhataplarına, Kureyşlilere, Mekkelilere ve ondan sonra her devir ve dönemde gelecek olan Hakka, hakikate, Allah'ın dinine düşman olabilecek herkese ve bu dinin sahiplerine ayrı ayrı mesajlar veriliyor. Değerli kardeşlerim, Ebrehe, Habeşistan Krallığı'nın Yemen genel valisi. Habeşistan o dönemin Bizans'ıyla müttefik. Bizans, doğu yollarını, doğu ticaret yollarını hakimiyeti altına almak istiyor. Fakat doğu ticaret yolları Arapların elinde. Bir şekilde bu ticaret yollarına hakim olma niyeti var. Bu niyeti ve daha başka niyetleri de gerçekleştirmek üzere bir takım planlar kuruluyor.
Ebrehe bu planların uygulayıcısı. Bu maksatla Yemen'in başkenti San'a'da bir Küleys adında kilise inşa ediyor. Maksat insanların e, Kabe'ye olan ilgisini sonlandırmak ve ilgiyi çok ihtişamla yaptığı o kiliseye çekmek. Fakat bir türlü bu gerçekleşmiyor. Ve bu arada bir takım kilise üzerinden provokatif hareketler oluşuyor. Bu provokasyonlar neticesinde Ebrehe Kabe'yi ve onun insanların nezdindeki yerini yıkmak üzere harekete geçme fırsatını buluyor. Ve bir ordu topluyor. Ordunun başına Mahmut adında büyük bir fil yerleştiriyor. Ağır donanmaya sahip bir ordu ve yola çıkıyor. Ve Ebrehe önüne kim gelirse eziyor, geçiyor. Ağır donanmaya sahip o filin başında olduğu ordunun önünde kimse duramıyor. Ta ki Taif'e kadar ilerliyor. Mekke'nin yakınında Taif. Taifliler Ebrehe'nin şerrinden ya da yıkımından kendilerini kurtarmak için onunla anlaşıyorlar ve ona Ebu Regal adında birisini rehber olarak, Kabe'yi yıkmaya giden Ebrehe'ye rehber olarak veriyorlar. Ve Ebrehe o rehberin eşliğinde Mekke'ye doğru ilerliyor. Mekke'ye yakın mesafe Mugammes denen yere geldiklerinde öncü birlikler, daha önceden giden öncü birlikler Mekkelilerin mallarına el koymuşlar ve efendim teslim olmaları için de Abdülmuttalib'i, Peygamber Efendimizin dedesini e, Ebrehe'ye getiriyorlar. Daha önce e, Mekkelilerin iki yüz civarında devesine de el konulmuş durumda. Abdülmuttalip Ebrehe'nin karşısına çıkıyor. Ebrehe bundan etkileniyor ama Abdülmuttalip ona develeri söyleyince, develeri istediğini belirtince Ebrehe diyor ki ben Kabe'yi yıkmaya geliyorum, sen develeri istiyorsun. Yani e, senin diyor gözümde çok büyütmüşüm, sana değer vermiştim ama sen öyle birisi değilsin deyince Abdülmuttalip ben diyor develerin sahibiyim, onları istiyorum. Kabe'nin bir Rabbi var, o onu korur diyor. Ve istediğini alıp dönüyor ve dönünce de e, yaşanacak o e, efendim bir takım hadiselerden, olaylardan e, kendilerini de kurtarmak için dağlara çekiliyorlar. Dağlara çekilmeden önce Mekkeli önde gelenler Kabe'ye gidiyor. Kabe'nin kapısında Allah'a dua ediyorlar. Allah'ım bizi ve Kabe'ni koru diye. Putlar var içeride, putlardan istemiyorlar. Allah'a yalvarıyor, Allah'tan istiyorlar. Burası ilginç. Onlar aslında bir müşrik, puta tapan insanlar ve Mekke'de de, Kabe'de de o an putlarla dolu zaten Kabe. Fakat onlar Allah'a yalvarıyor, Allah'tan istiyorlar, Allah'tan medet umuyorlar. Değerli kardeşlerim, Ebrehe Mekke'ye doğru ilerleme niyetiyle harekete geçmek istiyor fakat Mahmud ilerlemiyor. Mekke tarafına hareket etmiyor. Başka hangi tarafa döndür, döndürseler hareket ediyor, koşarak gidiyor ama Mekke tarafına gitmiyor. Mahmud'u Mekke tarafına efendim yöneltmek ve o tarafa götürmek için uğraşırlarken o arada yanlarındaki o rehber Ebu Regal ölüyor. Enteresan olaylar olmaya başlıyor. Ve bu hengame içerisinde uğraşırlarken ufukta bir karartı, kuş sürüsü peyda oluyor. Onlara doğru gelen bir kuş sürüsü. İşte kıymetli kardeşlerim, bize hadiseyi Kur'an-ı Kerim sonrasını anlatıyor. Estaizu billah. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Büyük olaylar oldu. Büyük bir hadise oldu. Basit bir efendim durum değil Ebrehe ve ordusunun yaşadığı. Mucizevi büyük bir felaket yaşıyor. Bir helak oluş yaşıyor Ebrehe orada. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Evet, onların tuzakları vardı. Bir takım e, hileler yapmışlardı. Yani görünür gerekçe efendim o provokasyonların da etkisiyle Kabe'yi yıkmak, ama asıl onun ardındaki gerekçeleri var. Gizli hesapları var. Arapların arasında Hristiyanlığı yaymak, Doğu ticaret yollarını açmak gibi bir takım gizli özel uluslararası hesapları var. Ama Allah bütün hesaplarını bozuyor. O hesaplar nasıl bozuluyor? Kuş sürüleri geliyor. Ve ersel aleyhim tayran ebabil. Allah o ordunun üzerine kuş sürülerini gönderiyor.
Kuş sürüleri, kuşların ağızlarında bir taş, ayaklarında, pençelerinde iki taş, üç taş taşıyor her bir kuş. Farklı renklerde. Ama bilinen bir kuş gibi de değil bu. Yani gagası kuşa benziyor ama pençeleri bir köpek pençesi gibi. Ve orduyu taş yağmuruna tutuyorlar. O taşlar yine herkesin bildiği taşlar da değil. Mercimek, nohut, hurma çekirdeği büyüklüğündeki gibi taşlar çeşitli büyüklüklerde. Ve o taşları çamurdan ama sertleşmiş çamur. Adeta e, efendim tuğlanın fırında pişip pişmesindeki sertlik gibi sertlik kazanmış çamurdan taşlar fırlatıyorlar Ebrehe ordusuna ve oradaki bulunanlara. Termihim bihicaretin min siccil. Sürü sürü kuşlar o sert taşları onlara atıyorlar, taş yağmuruna tutuyorlar. Taşın değdiği herkes ölüyor, yaralanıyor, sakatlanıyor. Ebrehe o hengamede, o büyük yaşanan o büyük hadisede yaralanıyor ve Sana'ya, Yemen'e gönderiliyor. Ve ordu dağılıyor. Ordu tamamen helak oluyor, tarumar oluyor. Değerli kardeşlerim, burada Ebrehe'nin yaşadığı ve ordusunun helaki ile neticelenen bu hadise fil olayı olarak tarihe geçiyor. İbretlerle dolu fil olayı bir milat oluyor. Artık fil olayından şu kadar sene sonra, fil olayından şu kadar sene önce gibi milat olan bir tarihe dönüşüyor. Bu hadise neticesinde fecealehum keasfin me'kul, Ebrehe ordusu öyle bir felaketi yaşıyor, öyle bir hal yaşıyor ki o kuşların attığı taşlar ile Rabbimizin tasviriyle yenilmiş, çiğnenmiş, kırılıp geçirilmiş, ayaklar altında iyice ezilmiş bir ekin haline dönüşüyor. Bu hale geliyor o koskoca ağır donanmaya sahip o ordu. Bugün bizler aman İslam'ın davasına ve değerlerine ben sahip çıkayım. Sakın ola ki geçmişte sahip çıkmayanlar gibi olmayayım.
Geçmişte bu değerlere karşı çıkanlar gibi olmayayım aman ha diyerek İslam davasına sahip çıkmak, İslam değerlerine sahip çıkmak ve İslam davası ve değerleri uğrunda hiçbir kimsenin düşmanlığından da korkmadan Allah'a güvenmek. Aklımıza hep bu gelsin kıymetli kardeşlerim. Allah-u Teala bizlere iyi dinleyen, iyi anlayan Müslümanlar olmamızı nasip eylesin. İhlas ve samimiyetle Kur'an'ımızı okumayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Allah hepinizden ve hepimizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.